Aa, bu neymiş ya?
Fondü.
Demir, ne yiyorsun? Bu nasıl yeniliyor biliyor musun? Bunun adı fondü. Böyle çikolataya bandırıyorsun. Bandırıp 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 atıyorsun ağzına. At bakalım. Hop. Şimdi muzu bandır bakalım mesela Beren. Fondü yiyoruz bugün. Değişiklik olsun. Beren'le Demir fondü yemek istedi. Normalde aynı şekilde set bizim evde de var. Ama evde yemiyorlar. Dışarısı olunca yemek istiyorsunuz değil mi gençler? Çikolataya bandırıyorsun Demirciğim bak.
Ben çikolata sevmiyorum arkadaşlar.
Niye? Demirciğim bence daha güzel olmaz mı? Bak böyle karıştırıyorsun.
Yok.
Bak altta da mumu yanıyor. Mumlar da yanıyor. Ateş yanıyor burada, gördün mü? Böyle bandırıyorsun. Oo. Aç bakalım Beren.
E ben sevmiyorum.
Hoppa.
Arkadaşlar ben çikolata sevmiyorum.
Niye? Sen çikolatasız mı yiyeceksin?
Ver. Şey ver, çubuğu ver. Beni?